Ya adama
Basına ve kamuoyuna, değerli halkımız ve basın emekçileri, 15 Şubat 1999 tarihinde uluslararası bir komployla İmralı'ya bahsedilen Sayın Öcalan'a yönelik hukuk ve yasaya sığmayan komployu 14. yılında bir kez daha kınadığımızı belirtmek istiyoruz. Değerli halkımız, yıllardır Kürt sorununun çözümsüzlüğünden bahsedilen barış çözümü karşı olan olimpiyasyon iktidarlarının uluslararası işbirlikçilerinin halkları birbirlerine düşürmek, savaşı, ölümleri derinleştirmek ve 10 yıllarca sürecek karanlık bir döneme egemen kılmak isteyenlerin planları büyük acıların yaşanmasına neden olmuştur. 15 Şubat komplosunda başta Kürt halkı, Türk halkı olmak üzere tüm Orta Doğu halklarının barışına, kardeşliğine yönelik bir komplo olduğunu bugün daha artık net görülmektedir. Yine savaşta inkar, asimilasyonlar sonuç kınadığında geldiğimiz ortada tüm çevrelerce anlaşılmıştır. Sayın Abdullah Öcalan yaşadığı tüm olumsuz koşullara tercih izolasyon koşullarına rağmen barış projesinin geliştirilmesi yanlış ve yanlış hesap Bağdat'tan döner dedirtmeye başlamıştır. Değerli halkımız, son dönemlerde İmralı'da yaşatılan görüşmelerde barışın tartışılması başlamıştır ve tüm halkımızca kamuoyunda barışa dair özlemlerin huzuru susamış ve topraklarda burukla olan umutlara yol açmıştır. Başlatılan bu süreçte barış ile sonuçlandırılması için tüm çevrelerin desteğine rağmen AK Parti hükümeti ciddiyetten uzak, pratikten uzak kaynaklı tereddütleri artık görmekteyiz. AK Parti hükümetinin bir yandan barıştan sorunun çözülmesinden bahsederken diğer yandan da asgari ve siyasi operasyonlarda hız sürmektedir. Her gün ölümler, tutuklamalar sürdürülmesi AK Parti'nin niyetiyle ilgili kuşkuları arttırmaktadır. Bizler burada tüm Kürt, tüm Türk kamuoyunun destekleriyle çözüm süreci siyasi planlara, seçim kazanma hesaplarına dönüştürülmek halklara yapılan en büyük zulüm ve kötülük olacağını ifade etmek istiyoruz. Halklar artık savaş istemiyor, artık inkar istemiyor, çözüm ve onurlu bir barış istiyoruz. Yıllardır yürütülen inkar ve ihmal politikalarının sonuçsuz kaldığı artık ortadadır. Kürt halkının en büyük temeli insani taleplerini ezmek isteyenlerin söyleyeceği sözü artık kalmamıştır. Yapacakları tek şey Kürt halkının meşru demokratik haklarını kabul etmek, Sayın Abdullah Öcalan'ın bulunduğu koşulların düzeltilmek, kalıcı barışın sağlanması ve özgür müzakere imkanları oluşturmaktadır. Değerli halkımız, bizler yeşeren barış umutlarının büyümesi adına bir süre destek sunacağımız ifade ediyoruz. Bu arada AK Parti hükümetinin yürüttüğü askeri ve siyasi operasyonların derhal durdurulması, daha bir umut veren, güven veren silahların konuşmadığı, barışın, kardeşliğin dilediği bir ortamda sağlanması olmazsa <coughs> olmaz bulunduğu bu anlamda herkesin üstüne düşmesi yapması gerektiğini belirtmektedir. Bugünkü desteklerinden dolayı biz değerli halklarının teşekkür ediyoruz.